Arkadaşlar ben Berkay. Bugünkü videomuzda çok uzun bir video olmayacak ama ben kastım birazcık. Ve bakın küçük kutu. Öylesine açacağım savaş kutusunu. Bir de karşı açacağım. Neyse. Arkadaşlar e, Barley'le falan maç yapacağız. E, ben arkadaşlarımla oynayacağım. Bir dakika. Herhalde savaşmıyor. Bir basayım. Yok, savaşıyormuş. Arkadaşlar ben e, Lego kutu açtım. Brawl Pass'teki. Onu açtım. altı yazdı. Frank'in yıldız gücü çıktı. Güzel. Bir dakika, burada sünger çıktı. Evet, kaybettiler. Hmm, kaybettiler. Öyle gözüküyor. Hmm, hmm. Bence kaybettiler. Takım noob. Ee, oyundan çıktı galiba. Baba koruyor onu. Neyse ben izlemeyeceğim. Evet, çıkmış onu. Arkadaşlar ben birazcık kupa kasacağım. on üç bin olmayı hedefliyorum. Tabii ki de on üç bin olacağım ama bugün değil. on üç bin. Baba. Allahu Ekber. Ya beni niye korumuyorsun ya? Lol. Aslında aksesuarım vardı, unuttum ya. Bot bir. Gel gel gel. Ne oldu? Beraber kaldık. Gel gel. Yavaşladın. Ya bu ne arkadaşlar, takım çok kötü ya. Nereden geliyorlar? Takımımız çok kötü. Öyle bu lol ne ya? Lol ne ya? <laughs> Bize nasıl verirsin? Oradasın, gördüm. Gel. Me. Gel. Me. Gel. Me. Öl. Tamam mı? Öl. Tamam mı? Öldü.
Aa, benim aksesuarım. Aksesuarım yok. He, tamam, kazandık. Çabuk. Victorido. Ha tamam. Bence biz kazandık arkadaşlar. Bilmiyorum ama takım birazcık kötü. Atlar mı diye düşünüyor. Ha tamam. El Primo atladı. Biz de El. Allahu Ekber. Gel gel. Senden mi korkacağım ben? Ya kaybet. Trickshot atıyor bir de ya. Arkadaşlar ben böyle trickshot atanlar çok sinir oluyorum. Hele biz kaybederiz. Rozetmen kim ya? Anlamadım ki. Oo, aslında benim neydi? Hmm, ne benim şey? Ee, unuttum. Ha. Parmak. Arkadaşlar dükkandaki yıldız gücünü alabilirim. Yani eğer yüz altın daha gelirse iki bin Frank'in yıldız gücünü alıyorum. Eğer gelirse tabii. Hadi hazır verir misin? Bak atarım. Ben beni de. Hayır. Ya ben niye bunda oynuyorum? Gireceğim. Atacağım. Ya benim en sevdiğim arkadaşlar şey Dynamike'ın zıplama yıldız gibi. Diğer de güzeldi, ben bunu seviyorum. Hadi hadi hadi. Dibime gelmeye çalışıyor. Orada adam var farkındaysan. Öldü. Ne dedim? Ana. Bu o değil mi? Yok, adam var. Nerede acaba? Adam geliyordu sanki, ben öyle gördüm. on sekiz bit. Sana bir sürprizim var. Evet, bu A F K galiba, bilmiyorum. Hı. Hadi. Adama vurdum. Bir tane daha ultim doldu. Yani bedava ulti. Le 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 le. Gördüm. Bir şurada. Hah. Bir kere daha vursan gidiyorsun bak. Ultimi atmam ama gidelim. Bir dakika Max. Pam. Nita. Haydi bismillah. Colt bak sana iyilik yaptım. Ama sen sekizsin. O yüzden ölmelisin. Oyun kastı arkadaşlar. Öyle bir öldürdüm ki oyun çok pis kastı. Jackie gel dibime gir dibime. Gel ben zaten yedi bin vuruyorum gel. Gel. Vuruyorum da şakasına da. Neredesin? Dibime girerse öldürebilir. Bu nereye gitti? Dolaşıyor ortayı. Haritayı geziyor.
Zaten dört kişi kalmışız. Bir ben, bir sen. Bir de şu Pam. Üf, gel ya. Allahu Ekber. Ay ben de yedim. Hadi bay. <laughs> Pam bunu yapmak hiç istemezsin. Bak benden altı küçüksün. altı küçüksün. Ya bak. Öldürüyor. Canım dostum var ya siz bittiniz. Gel gel gel. Tamam sen beni mi öldürüyordun gel. Bak senle hesaplaşmaya kalacağız. Sen sekiz alacaksın. Ya gelme. Bak bunu sen istedin. Tamam o gitti. Şimdi sen de gittin. <laughs> Arkadaşlar çok komikti. Bir tane ona bir tane ona. Kazandım. Bir numarayım. Oo Lord Enzer. Lord Enzer. Yılan dükkanı. Eşleştirmede mi? İyi tamam. Ben bunu alayım. Zaten direkt kaybederler. Bilmiyorum. Galiba kaybedebilirler. Takımı nasıl acaba? İyi mi kötü mü? Uy, ben deli bir dynamite'ım. Gelme. <laughs> Öldürdü ya. <laughs> Onun aksesuarı bende de öyle gözüküyor mu acaba? Onun aksesuarı çünkü ultisinden bir tane parçaya gidiyor. üç binlerde vuruyordu en son. Ben bir tane tiki atmıştım, ölmüştü direkt. Biliyorum nerede olduğunu. Sabret, hepiniz oldu. İlk senden başlayacağım, gel buraya. Kaçıyor ya. Kaçanları hiç sevmem. Hadi. Gelme. Uzak dur. Ay Allah'ım yarabbim. Bir de Mortis çıktı başımıza. Ya bak. Mortis bak. Neredesin? Gördüm seni. Şuradasın. Oy. Bingaraptu yapacağım şimdi sana. Gel gel. Şurada ne ya? İnsan niye kendi ismini koyuyor? Arkadaşlar ben ismimi neden böyle yaptım söyleyeyim. Ben böyle neydi ee, bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Aklıma bu geldi. Bunu yaptım yani. Sonra da altmış elmas istiyor. Hayır, öldüm. Bay bay. Bak, yaklaşma. Tamam bak böyle iyi. Böyle iyi.
Bak ben psikopatım, yaklaşma bana. Deli ya. Yapmayacağım oraya. Ya beni oraya getireceğim mi? Tamam. Bir kere vursam be ne olur? Ölür müsün? Tamam gel. Artık ölürsün. <laughs> Taktik. Bir kere vurayım be. Oy. Oy. O neydi? En azından üçüncü olduk. La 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 la. Arkadaşlar beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Diğer videomuzda arkadaşlarımla birlikte kupa kasacağım.